Güzelce vitesimizi ikiye aldık. Debriyajı kaldırıp şimdi de üç zamanı. Debriyaja bastın üç. Mükemmel. Debriyajı kaldırdın yine. Debriyajı kaldırdıktan sonra gaz veriyorsun. Fark ettin mi?
Tamam. Hı hı.
ikide, üçte, dörtte. Şimdi de dörde alabilirsin. Debriyaja basıp arkaya doğru attın. Mükemmel. Şimdi özellikle vitesimizi yükseltmeyi yaptık. Doğru mu? Işıktan kalktık.
Hı hı.
Vites birdi, ikiydi, üçtü derken ışıktan güzelce kalkışımızı yaptık. Evet, ileri yeşil yanıyor ama ver bir gazını. Birazdan da vites küçültmeyi yapalım. Hani mantığını kavramak için özellikle babaların, eşlerin, abilerin takıldığı şey vites küçültmeyi yapamıyorsun derler.
Tamam. Hı hı. Evet.
Ha, her ışığa giderken vites küçültme yapmaz. Mesela buradan giderken bir anda yansa baban bile burada bir anda üçe, ikiye, bire almaz. Burada frenle kısıp debriyaja basar, bu ışıkta durdurur. Tamam mı? Böyle de yapılır. Ama ileride trafik yavaşlıyor mu? Mesela ne oluyor? Yağmurlu yaş, herkes yavaşlıyor. Biz de vitesimizi şimdi üçe düşüreceğiz. Kayma yapmadan debriyaja bastın, üçe aldın. Debriyajı kaldır, tam sığdığını hisset. Mükemmel. Şimdi bir ayağını gazdan çek. Debriyaja yine basacaksın ve vitesini ikiye küçülttün. Debriyajı yavaş bırakacaksın. Çünkü niye?
Ha, vites küçük.
Evet, vites küçülttüğün için gerekirse frenle kısacaksın. Şimdi geri yükseltme zamanı. Debriyaja basıp üçe doğru atıp debriyajı kaldırıp devam ediyoruz. Demek ki neymiş? Vites bir, iki, üç, dört yükseltirken on, yirmi, otuz, kırk diyormuşuz.
Hı hı.
O devreye göre yükseltiyormuşuz. Ama küçültürken mesela otuzun altına düşmediği müddetçe yirmiyi görmeden vitesi ikiye düşüremezsin. Tamam mı Buse'cim?
Hı hı.
Maşallah diyorum sana. Yolun hep açık olsun.
Teşekkür ediyorum.
Var mı bize istediğin, söylemek istediğin bir şeyler, bayanlara tavsiyelerin?
Çok teşekkür ederim. Ağzınıza sağlık. Tavsiyem kesinlikle hocadan yani. Başka <laughs> benim babam hani motor tamircisi ve ben ona rağmen direksiyon dersi alıyorsam kesinlikle bayan hocalardan ders alsın.
<laughs> Aynen. Çok teşekkür ederim Buse'cim. Babanla bile konuştuk. Babanla bu mevzuyu konuşunca zaten evet bu gerçekten hoca bilinçli konuşuyor, böyle anlatıyor deyince demek ki sen de ikna etmişsin babanı, ben de ikna etmişim.
Evet. Hı hı. Evet. Aynen öyle. Evet.
Biz bu yola baş koymuşuz.
Evet.
Bayanlar siz de babanızı, abinizi, eşlerinizi ikna edip Hatice Hoca'ya alo diyorsunuz. Hepinize hoşça kal diyorum ve dersimize başlıyoruz.
Ders alıyorsun.
Hoşça kalın bayanlar.